Evet arkadaşlar, bugün iki tane önemli başlığımız var. Bunlardan bir tanesi 2023 YKS'de yenilenen müfredat, ikincisi ise yaşamış olduğumuz deprem, depremin bize etkisi nelerdir, bunları değerlendireceğiz. Gelin hep beraber bir bakalım. 2023'te nasıl bir değişiklik oldu arkadaşlar? Biliyorsunuz birçok platformda da bununla alakalı paylaşımlar yapıldı. Hangi branştan hangi konuları elenmiş oldu? Siz de ayrıntılarına bakmak isterseniz linkimize tıklayıp görebilirsiniz. Yapılan bu değişiklikler bazılarını üzerken bazıları ise sevince boğdu. Umarım sevinenlerden olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ama üzülenler de lütfen üzülmesin. Tercih edeceği bölüme bağlı olarak bu yapmış oldukları çalışmalar kesinlikle boşa gitmeyecek. Özellikle de mühendislik bölümünü tercih eden arkadaşlar türev, integral konuları orada çok işlerine yarayacak. Zannediyorum buradaki şanslı olan ekip 12. sınıf arkadaşlarım. 12. sınıftaki arkadaşlar büyük bir kısmı daha hala bu 12. sınıfın ikinci dönem konularını çalışmadılar. Çalışmadıkları için de kazanç içinde olabilirler. Mezunlarda ve bu konuları çalışmış olan arkadaşlarla eşitlenmiş durumdalar. Şimdi bundan sonrasına bakacağız. Yaklaşık 3,5 aylık bir zaman dilimimiz var. Bu zaman dilimini iyi değerlendiren 12. sınıf mezun arkadaşım fark etmiyor. İstediği hedefe ulaşacaktır. Ama önemli olan kısım son bu 3,5 aylık zaman dilimini değerlendirebilme. Her kriz döneminde fırsat vardır. Siz de krizi fırsata çevirenlerden olabilirsiniz. Evet, 2020 YKS ile aynı süreci yaşıyoruz şu an arkadaşlar. Malum 2020 YKS pandemi sürecinde de benzer özellikler olmakla beraber şu anki süreç biraz daha light. 2020'yi hatırlayalım. Sınav tarihi ertelendi, sonra tekrar öne çekildi, sınav konuları çıkartıldı ve sınava yarım saatlik bir süre eklendi. Bunların hepsini birden aldığımız zaman öğrenci psikolojisini düşünün, çok ciddi sıkıntılara sebebiyet verdi. Bu yönüyle benzer ama ona nispeten daha light bir süreç var. Sadece konuların bir kısmının çıkartılması söz konusu. Bu da herkesi zaten alakadar etmiyor. Sadece bu konulara çalışmış olan arkadaşlarım üzüldü. 12. sınıf arkadaşlarımın birçoğu sevindi ve bir eşitlenme söz konusu. Asıl önemli olan bundan sonraki zaman dilimi. Yani 3,5 aylık zaman dilimini değerlendiren arkadaşım sonuca ulaşacaktır. Arkadaşlar bir de üzücü bir olayım var. Malumunuz deprem yaşadık. Biz de o yaşayan insanlar arasında yer alıyoruz. 11 ilimiz etkilendi. Biz de Şanlıurfa'da olarak bu depremden etkilendik. Etkilendiğimizden dolayı öğrencilerin duygu ve düşüncelerine daha hakimiz burada. Ama hayat kaldığı yerden devam ediyor. Biz burada 10-11 ili kapsayan ve burada yaşayan, sınava hazırlanmaya çalışan arkadaşlarla alakalı duygu düşüncelerini ve psikolojilerini nasıl yönetebilecekleriyle alakalı bir değinmek isterim açıkçası.
Öncelikli olarak belli bir zaman dilimi geçti. Çalışmayla, çalışamamayla alakalı aslında. Normal rutinimize bir an önce dönmemiz gerekiyor. Ve bu da bir kriz. Bu krizi de fırsata çevirmemiz gerekiyor. Nasıl bir fırsata çevirme söz konusu? Öğrencilerin bir kısmı şöyle bir psikoloji içerisine girmiş. Ya Türkiye'nin diğer kısmındaki şehirlerde yaşayan insanlar, öğrenciler sınavlarına hazırlanmaya devam ediyorlar. Biz geride kaldık. Herhalde bu sene olmayacak formunda olanlar var. Bir de bu düşünce içerisinde olan arkadaşlarım var ki önemli olan kısım bu. Ya tamam, bir afet yaşadık, doğru. Bundan da biz bir ders çıkartmamız gerekiyor. Tamam, bir aylık zaman dilimimiz heba olmuş olabilir. Krizi fırsata çevirme adına konuların azaltılmış olması ve kalan zaman diliminde iyi değerlendirdiğim zaman hayallerimin ötesine gidebilirim. Hala çalışmayıp o psikolojide devam eden arkadaşlar da var. Demek ki ben buradan sıyrılıp hedefime ulaşabilirim diyebilmelisin. Diyebilenlerden olmalısın. Bakın biz 3 hafta öncesinde başladık. Yani depremin bir haftalık sürecinde tabii ki hiçbir faaliyette bulunamadık. Ders çalışma şu vesaire. Bir haftadan sonra artık normal rutinlerimize dönmek için ders çalışmaya başlayan arkadaşlarım var. Bu arkadaşlar şu an yeni gelen arkadaşlardan birkaç adım önde. Oturabiliyor, odaklanabiliyor. Sınav süresi boyunca 2 saat 45 dakika boyunca onunla meşgul olabiliyor. Ama yeni gelenler, sonradan gelenler, yeni yeni bu etkiyi üstünden atan arkadaşlarım ise ne yapıyorlar? Sınavda süre yetiştirme ile alakalı problem yaşadı. Odaklanma ile alakalı problem yaşıyor. Etütlerde oturma ile alakalı, ders çalışma ile alakalı problemler yaşıyor. Güzel bir plan program dahilinde 3,5 aylık zaman dilimini değerlendiren arkadaşım hayallerinin ötesindeki yerlere ulaşabilir. Veya bahanelere sarılıp zannediyorum bu senede olmadı, gelecek seneye bırakacağım düşüncesi içerisine girebilir. Eğer bu düşünce içerisine girersen yanılırsın arkadaşım. Neden? Çünkü gelecek sene sınava girecek öğrenci sayısı daha fazla. Neden daha fazla? Malum bilirsiniz ilkokul başlangıç seviyesinde 62 ay 70 ay meselesi söz konusu. Şimdi gelecek sene mezun olacak öğrenci sayısı, yani 12. sınıfta olacak öğrenci sayısı daha fazla. 2. Konu müfredatı kısıtlanmamış olacak. Belki ösym konuyla alakalı veya sistemle alakalı bir değişiklik yapacak. Ondan dolayı hiç riske etme. 3,5 ayını güzel bir şekilde değerlendir ve hedefine ulaş. Fedakarlık etme zamanı şu an. Fedakarlık edersen hedeflerine ulaşacaksın. Yapabilir misin? Yapabilirsin.